İYİ ailesinin muhterem başkanı, il başkanımız Sayın Recep Yılmaz Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Değerli başbuğumuzun emaneti Ayyüce Hanımefendi, Sayın Zonguldak İl Başkanımız, kurucu İl Başkanımız Dursun Altıparmak, Sayın Milletvekillerim, değerli Merkez İlçe Başkanım, Yenice İlçe Başkanım, Eskipazar İlçe Başkanım, Safranbolu İlçe Başkanım ve Eflani İlçe Başkanım. Bu partiye gönül vermiş kurucu ilçe başkanlarım, Rahman, e, rahmetli olanlara rahmet diliyorum. Emeği geçen bu yeni İYİ Parti'yi kurma aşamasında tüm gayretleri ve özveriyi gösteren Cesurlar Hareketi'nin muhterem, kıymetli, değerli üyeleri. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arada unuttuğum, atladığım daha doğrusu unutmadım. Pınarbaşı İlçe Başkanım Sayın Bayram Sarımeşe, Pınarbaşı eski Belediye Başkanımız Halil Sarımeşe, Adana Milletvekilimiz Remzi Oğuz Yılmaz Bey, Adana il üyeleri, ayrıyeten onlara da hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İYİ Parti Cesurlar Hareketi dedik. Zor şartlarda kurulan bu partimiz bugün geldiği noktayı hep beraber şahit oluyoruz. İnanılmaz bir mücadele, inanmışlık ve birliktelik ve tek vücut olarak bugünlere geldik. Allah bugünleri bizlere nasip etti. Bundan sonra da İYİ Parti olarak Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener öncülüğünde çok güzel işler başarıp iktidar, iktidar yolunda ilerleyip iktidar olacağız. Milletvekillerimizi Karabük'te çıkartacağımıza sonsuz Karabük halkına güveniyor, sizlere inanıyorum.
Bugüne kadar geldiğimiz süre içerisinde birbirimize kırılmış, birbirimize üzülmüş veya kırgınlıklarımız olmuş olabilir. Ama bu saatten sonra bu kırgınlıkların, bu üzgün, e, üzülmelerin hiçbirimize faydası yok. Bir ve beraber olarak Karabük'e yakışanı, İYİ Partililere yakışanı, Sayın Genel Başkanımıza yakışır bir şekilde mücadelemizi verip Allah'ın izniyle Karabük'te milletvekili çıkartmak için hep beraber mücadele edeceğiz. İnanıyorum ki İYİ Parti ailesi olarak, cesurları olarak bütün arkadaşlarım da kalben buna inanıyor ve bu yönde hareket ettiğine sonsuz güveniyorum. Başbuğumuzun emaneti olarak Ayyüce Hanım bizleri şereflendirdi, gururlandırdı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar. Karabük yirmi bir yıldan beri mevcut AK Parti iktidarıyla hiçbir şekilde fayda görmedi. Gelinen noktada Karabük bir köy olmaktan öte gitmedi. Yatırımların hiçbir tanesinden faydalanamadı. Bugün Karabük çok daha iyi yerlerde, çok daha güzel bir konumda olması gerekirken maalesef hepimiz yaşıyor ve görüyoruz. Biz İYİ Partililer olarak inşallah on dört Mayıs'ta Karabük halkı sandıkta bunun hesabını bu e, mevcut hükümete, mevcut iktidara mutlaka soracaktır. Soracağına da inancımız tamdır. İYİ Partililer olarak biz iktidara geldiğimizde milletvekillerimiz genç, dinamik ve Karabük'ün sorunlarını bilen her şeyiyle hazır bir ekip ve iktidar olduğumuz günden itibaren Karabük'e en iyi hizmeti yapmak için mücadele edeceğiz. Karabük'ün sorunları açık ve net. Her zaman ifade ettik. Olmazsa olmaz Kardemir'imiz. Siyaseti alet ettiler. Lütfen Kardemir'in üzerinden siyaset elinizi çekin. Bu Karabük'e zarar veriyor. Kardemir, Karabüklü'nün, esnafın, Karabüklü'nün malıdır. Sizlerin değil. Onun için şu seçim atmosferinde altı yüz tane işçi almanın sözünü Sayın Cumhurbaşkanı'na açıklatmak size hiçbir şey kazandırmayacak. Bunu kesinlikle ve kesinlikle aklınıza iyi koyun. Gerçekten ihtiyacı olan adil, liyakatlı, Torpil olmadan işçi alımını iktidar, iktidar olduğumuzda biz yapacağız. Bunların verdikleri sadece ve sadece göz boyamadır. on dört Mayıs Pazar günü seçim var. Seçimden sonra bunlar iktidarda olmayacaklar. Biz iktidarda olacağız. Onun için biz gereğini gerektiği gibi yapacağız. Karabüklüler olarak benim sizden tek ricam şu. yirmi bir yıllık bu iktidarı değiştirme zamanı geldi ve geçiyor. İnşallah hep beraber bunu başarıp Karabük'e hizmet için bir ve beraber olacağız. Bunu inanır, inanarak söylüyorum. Sizlerin de inanmasını istiyorum. Başaracağız, başaracağız ve başaracağız. Tekrar Sayın Başbuğumuzun emaneti olan Ayyüce Hanım ve ekibine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek selam ve saygılarımı sunuyorum.
Karabük'e kadın eli değecek diyoruz. Bundan da çok eminiz. Bu kadınlardan bir tanesi de Gökçe Hanım. Gökçe Hanım, buyurun efendim, arz ederim.
Çok Sayın Ayyüce Hanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sevgili başkanlarım merhabalar, İYİ Parti ailem merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hep beraber görmek çok güzel, gülen gözler görmek çok güzel. Kısa bir süre kaldı. Biz bu yola inanarak çıktık. Biz bu yola gençler olarak çıktık. Biz bu yola çok koşacağımızı bilerek çıktık. Biz bu yola çok çalışacağımızı bilerek çıktık. Akademik olarak güçlü bir kadroyla karşı karşıyasınız. Genç bir kadroyla karşı karşıyasınız. Her şeyden önemlisi inanmış bir kadroyla karşı karşıyasınız. Süre az kaldı, daha da çok çalışacağız. Ee, değişecek olan bir sistem söz konusu. Liyakatsizliğin değişmesini istiyoruz. Ekonomik buhranların geçmesini istiyoruz. Bunun için bizlere, genç hanımlara, genç beylere, genç kadromuza lütfen fırsat veriniz. Tercihiniz bizden yana olması için teveccühlerinizi istiyoruz. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Karabük tarih yazacağız diyoruz. Yazacak diyoruz. Türkiye'ye can, Karabük'e canan olacağız diyoruz. O yüzden de Ozan Canyurt abimizi davet ediyoruz. Buyurun Sayın Vekilim.
Bugün aranızda bizleri onurlandıran çok değerli bir konuğumuz var. Sevgili Ayyüce Türkeş. Kendisine beraberinde heyetine gelen çok kıymetli konuklarımıza şahsım ve partilerim adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gene değerli il başkanlarım, ilçe başkanlarım, Cesurlar Hareketi'nin cesur yürekli insanları, Karabük'ün yiğit mert insanları, hepiniz hoş geldiniz.
İktidarımıza çok az günler kaldı. Umuyorum ki on dört Mayıs akşamında Karabük ve tüm Türkiye aydınlığa kavuşacak. Ben e, bir e, işçi ailesinin çocuğu olarak Karabük'te, beş bin evlerde dünyaya geldim. E, işçi çocuğu olmaktan, bir Kardemir emekçisinin oğlu olmaktan büyük onur, gurur, mutluluk duydum. E, yirmi bir yıllık geçen AK Parti iktidarı döneminde baktığımızda maalesef Karabük'ümüz hak ettiği değeri, hak ettiği kaynakları, hak ettiği imkanları e, maalesef alamadı. Bugün geldiğimiz noktada e, ilimizde her dönem iki ya da üç milletvekilini Ankara'ya göndermiş bir Karabük var. Peki ben şimdi soruyorum. Karabük'te halen işsizlik problemimiz var mı? Karabük'te sağlık problemimiz var mı? Karabük'te hava kirliliği, çevre kirliliği problemimiz var mı? Karabük'te yol, ulaşım problemlerimiz var mı? Karabük'te altyapı, deprem gerçeğimiz var mı? E, peki Einstein'ın bir sözü var. Diyor ki aynı eylemi yaparak farklı sonuç elde etmeyi beklemeyin diyor. Peki ne yapacağız? Değiştireceğiz. Söz mü? Söz mü? Söz mü?
Karabük'e kadın eli değecek dedik. Bir slogan da ben eklemek istiyorum. Türkiye'nin Sayın Vekilim Kübra Dursun. Buyurun, arz edin.
Giriş gerçekten mütiş. Psikoloğun psikolojisi bozulmadan umarım bu süreci bir an önce atlatırız diye düşünüyorum. İnşallah iktidar olduğumuzda hakikaten tüm psikolojimiz değişecek ve düzelecek. Çünkü yirmi bir yıldır hakikaten psikolojimizle oynadılar. Öncelikle çok kıymetli ablam, büyüğümüz, rahmetli Alparslan Türkeş'in emaneti Ayyüce ablam ve ekibi, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, memleketime şeref verdiniz. Milliyetçi, Atatürkçü ve ülkücü bir kente sizlerin geliyor olmuş olması bizlere ayrı bir onur, gururdur. Kıymetli başkanım, milletvekillerim, Zonguldak İl Başkanım, kurucu il başkanım, ilçe başkanlarım, kurucu ilçe başkanlarım ve kıymetli iyi ailem, hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Çok alkışladık. Bence daha fazla alkışlamayalım ve ben çok kısa sözümü edip ablama sözü bırakmak istiyorum. yirmi bir yıldır bir iktidar var ve hepimiz zaten problemleri biliyoruz. Hem Karabük'teki problemleri hem de Türkiye'deki problemleri. Bugün karşınızda Karabük'te, Karabük il olduktan sonra ilk genç ve kadın milletvekili adayı olarak duruyor olmak bile benim için bir şereftir. Ve Karabük milliyetçi bir Türk gencini ve Türk kadınını ilk kez buradan milletvekili olarak gönderecek. Biz İYİ ailesinden üyeleri mecliste temsil ettirecek. Ayrıca bunun için şerefliyim, onurluyum, gururluyum. Çok, çok az bir süremiz kaldı. Çalışmalar elbette ki çok güzel gidiyor. Ancak yetmez. Şu dakikadan itibaren bu programımız bittikten sonra tekrardan sahalara dönüp gece gündüz demeden kalan süremizde gerekirse uyumayacağız, yemeyeceğiz, içmeyeceğiz ve çalışmalara devam edeceğiz. Hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Ülke genelinde ve Karabük'te maalesef bir korku imparatorluğu hakim. En çok da Karabük'ümüzde hakim. Türk milletine korkmak yakışmaz. Karabüklülere korkmak hiç yakışmaz. Vatanını seven, milletini seven, Karabük'ü seven, milliyetçi, ülkücü, Atatürkçü, bu ülkeye sahip çıkacak ve çıkmak isteyen herkesi yanımızda, önümüzde, arkamızda, sağımızda, solumuzda görmek istiyorum. Ocu bucu demeden, ayırt etmeden, çünkü iktidarın yaptığı en büyük bizlere verdiği zarar budur. Bundan sonrasında birleşe birleşe kazanacağız, birlikte kazanacağız. Karabük'te de Türkiye'de de tarih yazacağız. Ve inşallah Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'i başbakan yapacağız. Ayyüce ablamızı Adana'da milletvekili yapacağız. Karabük'te de bizler milletvekili olarak gidip el ele, omuz omuza, kol kola Türk milliyetçileri için, Atatürkçüler için, Türk kadını için, Türk gençleri için, Türkiye Cumhuriyeti Devleti için mücadele vereceğiz. Allah inşallah bize bunu nasip edecek. on dört Mayıs'ın akşamında Karabük'ten bir kıvılcım çıkacak. Adana'da da bu ateş topu olacak. Ben buna yürekten inanıyorum. Adana sıcaktır çünkü.
Karabük'te sıcak olacak ve bu ateş on beş Mayıs'ın sabahında bu güneş Türkiye'nin üzerine doğacak. Ben buna yürekten inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah hepimizin gayretlerini ibadet saysın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler.
İçinden gelmiş bir kardeşiniz olarak, affınıza sığınarak bu sunumu şu şekilde yapmak istiyorum. Türk eşine, Türk eşine, kıyar mı hiç Türk eşine? Bütün dünya kurban olsun Türk'ün son başbuğ Türk eşine. Adana'nın Asena'sı, Türkiye'nin Asena'sı, Doktor Ayyüce Türkeş hanımefendi. Hoş geldiniz. Arz ederim efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yine e, bana duygusal anlar yaşattınız. Ee, gerçekten sözün bittiği yerdeyim. Öncelikle ben e, başta Karabük İl Başkanı olmak üzere Zonguldak İl Başkanı, e, Karabük, Zonguldak, Pınarbaşı duydum bilmiyorum. İyi ailesinin, kendi e, memleketim olan Adana'nın iyi, iyi ailesinin üyeleri, Sayın e, Karabük Belediye e, Milletvekili adayı arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni buraya davet ettiğiniz için. Sayın sevgili Karabüklü abilerim, ablalarım, kardeşlerim, çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sizi görmek, böyle coşkulu bir karşılama içerisinde bulunmak beni çok mutlu etti. Ayrıca kendi milletvekili adayı arkadaşım Remzi Oğuz Bey'e de buradan teşekkür ediyorum bana hep verdiği destek ve eşlik ettiği için. Ee, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayağınıza sağlık diyorum. Ee, Ben öncelikle e, konuşmama başlamadan önce tabii ki Türk e, temsil ettiğimiz camia, Türk Milliyetçileri camiası, ülkücü camianın Türkiye'nin dört bir yanında çok önemli isimleri var, çok önemli neferleri var. Hala hayatta olanlar var, aramızdan ayrılanlar var. Ama ben duydum ki Karabük, Karabük'teki e, Sayın Şükrü Korma, Korkmaz Gider, e, Çelik İş Eski Sendikası, e, Ülkücü M H P davasından yatmış rahmetli Şükrü Korkmaz Gider'i. Ee, babam merhum Alparslan Türkeş ve bu dava için canını feda etmiş tüm ülkücüler, Türk milliyetçileri için ruhu şad olsun diyorum hepsine. Onların hepsini burada rahmetle anıyorum. Ve e, beni çok fazla tanıttılar, anons ettiler. Allah razı olsun kardeşlerime teşekkür ediyorum ama ben yine kendimi kısaca size tanıtmak istiyorum. Ben Ayyüce Türkeş, karşınıza Başbuğ Alparslan Türkeş'in kızı, Adana milletvekili adayı olarak çıktım. Ee, çok mutluyum ee, çünkü Adana Milliyetçi Hareket Partisi'nin C K M P ile birleştiği bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ilk kongresinin olduğu ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin doğduğu bir il. Ayrıca Adana, Alparslan Türkeş gibi Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra Türkiye, Türk dünyasına, Türkiye Cumhuriyeti'ne adını altın harflerle yazmış bir liderin ilk siyaset hayatına adım attığı milletvekili olduğu il. Şükürler olsun Allah'ıma, bana da ilk siyaset hayatıma Adana'dan başlamayı nasip etti. Çok mutluyum, çok gururluyum. Orada yaklaşık bir aydır e, sahadayız. Non-stop, hiç durmadan çalışmaktayız. Sağ olsunlar Karabük'teki arkadaşlarımız, Osmaniye'deki arkadaşlarımız da destek olun, bizi de ziyaret edin dediler. Çok mutluyuz sizinle beraber olmaktan da. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
Türkeş gelecek, bütün yüzler gülecek. Türkeş gelecek, bütün yüzler gülecek. Türkeş gelecek, bütün yüzler gülecek.
Öncelikle bu konuda gerçekten Adana'ya gittim. Bütün yüzler gülmeye başladı. Çok mutluyum. Sokakta gezerken yani gülmeyen yüz, kucak açmayan e, kol kalmadı. O kadar mutlu, o kadar gururla e, yaşıyorum ki bunu. Tabii ki bu bana Türkeş'e olan vefayı, sevgiyi gösteriyor. O yüzden de çok mutluyum. Gerçekten başbuğlar ölmezmiş. Onu zaten biliyordum ama e, bizatihi sahada yaşamak beni çok mutlu etti. Ben biliyorsunuz bu tabii ki bu anlatılan problemler, anlatılan sorunlar bizim Adana'mız için de geçerli. Daha da büyükleri de var. Türkiye'miz için geçerli. Her yerde hemen hemen aynı şeyleri konuşuyoruz. Bunlar için her il, her ilçe, her bölge kendi problem çözümleri, kendi problemlerini biliyor. Ona göre çözüm üretiyor. Biz de İYİ Partisi olarak seçim beyannamemizi yayınladık. İl ilde ne yapacağımızı, genel ekonomik politikalarımızı, siyasi politikalarımızı, bunların hepsini seçim beyannamemizde duyurduk. Aday arkadaşlarımız, il yönetimi arkadaşlarımız, ilçe yönetimindeki arkadaşlar da sahalarda bunları anlatıyor. Benim burada vurgulamak istediğim nokta şu. Biz bildiğiniz üzere çok önemli bir seçime gidiyoruz. Bu seçim gerçekten Türkiye'de yaşanan, belki bu Cumhuriyet'in yüzüncü yılını bitirdiğimiz bu yüzyılda çok önemli bir seçim. Niye çok önemli bir seçim? Çünkü Türkiye'nin kaderini belirleyecek. Maalesef tek adam sistemine mahkum olduğumuz, son yirmi bir yıldır e, aynı aynı şekilde yönetilen, gitgide hepimizin şikayet, şikayetlerinin arttığı bir sistem ki bu sistemin karşısında Millet İttifakı, İttifakı gibi benim çok kıymetli gördüğüm, hatta Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye'nin omuz omuza verip belli bir mücadeleyi e, verdiğini hatırlatan bir ittifak ben burada görüyorum. O yüzden ben şahsım adına, Temsil ettiğim misyon adına, babam adına da bu ittifaka omuz vermek, güç vermenin çok doğru olduğunu düşünüp e, burada yer aldım. Burada gelen teklifi değerlendirdim ve yer aldım. Çok da mutluyum. Hepinize de oy vermeye giderken bunu düşünmenizi istiyorum. Demin Ozan arkadaşımız sordu. Hiç kimse aslında hayatından memnun değil. Herkesin küçük boyutta, büyük boyutta, orta boyutta şikayetleri var. Gerçekten seçme ve seçilme hakkı bize verilmiş en kutsal, en güzel hak. O yüzden bunu duygusal değil, doğru ve mantıklı kullanmamız lazım bu seçimde. Hepimiz sandık başına gitmeliyiz ve oy verirken şunu düşünmeliyiz. Ben şu andaki hayatımdan memnun muyum? Ben çocuklarımın geleceğine ümitle bakabiliyor muyum? Ben e, özgür müyüm? Hukukun üstünlüğü var mı benim ülkemde gibi soruları düşünüp bunların cevabına, cevabını kafanızda verip ona göre oy kullanmanızı tavsiye ediyorum ve rica ediyorum. Burada gerçekten her türlü fitneye, her türlü provokasyona kendimizi kapatmamız lazım. Buradaki yolda arkadaşlarla konuştum. En çok da e, dile getiren şey tek vurabilme, yani vurdukları demeyeyim de vurmaya çalıştıkları nokta yok efendim terörle e, nasıl aynı masadasınız? Bir defa terör altılı masada yok. Millet İttifakı'nda zaten var olan partiler belli. Bu sadece bir söylenti, bir yakıştırma. Ayrıca ben Alparslan Türkeş'in kızı olarak söylüyorum. Alparslan Türkeş ordinaryüs terör profesörü bir insandı. Bunu bütün dünya biliyor. Teröre karşı tavrını da biliyor. Hiç ben dahil olmak üzere, İYİ Parti'deki Sayın Genel Başkanı Meral Akşener dahil olmak üzere hiçbir Türk milliyetçisi, hiçbir vatansever insan kesinlikle terörle el sıkışmaz, terörle aynı masada olmaz, olamaz. Bununla ilgili Bununla ilgili hiç kimsenin, hiçbirinizin boynu eğik olmasın. Yani buna size böyle bir soru, soru sorulsa bile cevap verecek bir şey bile yok. Herkes kendi defterlerine baksın, herkes kendi geçmişine baksın diyorum. Allah'a şükür bizim önümüz ak, sayfamız temiz. Biz doğru yolda ilerliyoruz, ilerleyeceğiz de. Onlar bizimle aynı masaya gelmekten korksun. Biz herkesle otururuz. Oturmak önemli değil. Önemli olan gelebiliyorsa onlar gelsin. Biz hiçbir, biz her zaman bu milletin, vatanın e, bütünlüğünü koruruz, savunuruz. Zaten Alparslan Türkeş de herkesin bildiği üzere Türk milletinin sigortasıydı. Alparslan Türkeş bir partiye sığdırılacak bir lider değildi. Nitekim kendisi vefat etti, yirmi beş yıl oldu. Ee, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bugün Sinan Ateş'in mezarını ziyaret ediyor, bozkurt işareti yapıyor. Ee, Sayın Tayyip Erdoğan e, her dört Nisan'da Alparslan Türkeş'in mezarını ziyaret ediyor. Kadrosunda bir sürü ülkücü arkadaşlarımız var. Ee, İYİ Parti zaten M H P'nin maalesef Türkeş çizgisinden, misyonundan, Türk milliyetçiliği çizgisinden çıktığı için M H P'nin içinden doğmuş gerçek ülkücülerin ve Türk milliyetçilerin olduğu bir parti olarak doğdu. Şunu söylemek istemiyorum, istiyorum.
Meclisteki her yerde, Türk siyasi hayatındaki her kurumda Alparslan Türkeş'in izi var. Niye? Çünkü Alparslan Türkeş Türkiye'nin bir dengesi, bir sigortasıydı. Türkeş'e böyle bakmak lazım. Bir partiye kimse Türkeş'i sıkıştıramaz. Milliyetçi Hareket Partisi babamın kurduğu bir partidir. Benim kutsalımdır ama maalesef sadece şu an M, H ve P harflerinden oluşmaktadır. İçinde bizi temsil eden hiç kimse yoktur. Maalesef hiç yanında olmayacağımız, Babam Alparslan Türkeş'in kesinlikle vurguladığı, hukukun üstünlüğünü vurguladığı, hiç yanında olmayacağımız, hukukla alakası olmayan şeylerle adı anılan, maalesef ben çok üzülüyorum. Böyle yani bu çizgiye Türkeş ismiyle beraber zaten olamaz. E, işin açıkçası ben o yüzden de siyasete e, girmek istedim. Çünkü Türkeş ismi böyle şeylerle anılması çok yanlış. Bu arada bu vesileyle kardeşim Sinan Ateş'in de e, ruhu şad olsun diyorum. Onun zaten vefatı, yani katledilişi hiç akıl alacak bir şey değil. Katlediliş şekli hiç akıl alacak, hiç kabul edilecek bir şey değil. Ayrıca hizmet ettiği davanın temsilcileri olduklarını söyleyenler, e, hatta beraber iş arkadaşlığı yaptıkları, dava arkadaşlığı yaptıkları, belki aile dostu olduğu insanların hiçbirinin bir başın sağ, biz hepimiz Müslümanız yani, herkes herkese başın sağ olsun diyor. Çıkıp bir başımız sağ olsun, başı sağ olsun diyememenin açıklaması benim lügatimde yok. Bunu ben Ayyüce Türkeş olarak kabul edemem, Türk milliyetçisi olarak kabul edemem, ülkücü olarak kabul edemem. O yüzden bunlar çok önemli dengeler, topluma çok önemli mesajlar. Biz çok uyanık olmalıyız. Zaten babam da bunu söylüyordu. Biz çok büyük bir milletin evlatlarıyız. Bizim jeopolitik konumumuz çok güçlü, insan potansiyelimiz çok güçlü, gençlik nüfusumuz çok güçlü, eğitimli kadromuz aslında çok güçlü. Her ne kadar dışarıya çok göç vermiş olsak da. O yüzden aslında dünya bizden korkuyor. Bizim çok uyanık olup kendimize güvenmemiz lazım. Kendimizi tekrar ayağa kaldırmamız lazım. Bunun için de kesinlikle Millet İttifakı'nın desteklenmesi, hatta ve hatta İYİ Parti'nin sandalye sayısının mecliste çok olması lazım. O yüzden herkesin bu hassasiyetle oy kullanması lazım. İYİ Parti'yi güçlü bir şekilde meclise sokup Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'i gerçekten başbakan yapmamız, güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönmemiz lazım. Bu konular çok önemli. Bu seçime bu gözle bakıp bu gözle girelim. Bu seçim geçtikten sonra bir dahaki seçimlerde adayları inceleriz, beğenmediğimiz insanları tartışırız, bu niye öyle deriz, bu niye şöyle deriz, bunların hepsi su akar yolunu bulur ama bu seçimde güç birliği yapalım. Biz Kurtuluş Savaşı'nı da böyle yendik. Din, dil, ırk, mezhep ayrımı gözetmedik. Zaten Türkiye'de böyle bir problem de yok. Bu da sunni yaratılmış bir problem. O yüzden yine biz birlik olalım, beraberlik olalım. Millet İttifakı'nı güçlü destekleyip başımız dik, İnşallah bir dahaki seçimlere çok daha iyi, çok daha güçlü, çok daha kendi istediğimiz noktadan girip Türkiye'yi ikinci yüzyılında çok daha hak ettiği yere taşıyalım diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle şehrimize geldiğiniz ve konuşmalarınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Bir dahaki aşamada yaşamak beni çok mutlu etti. Ee, ben